Jandarma Genel Komutanlığı PKK terör örgütünün silahlı unsurlarını etkisiz hale getirmenin yanı sıra terör örgütünün en büyük gelir kaynaklarından biri olan uyuşturucu ticaretinden sağladığı geliri de engellemek maksadıyla narko terör operasyonlarına devam ediyor. Bu kapsamda Bingöl İl Jandarma Komutanlığı'nca Genç ilçesi Yolaçtı Köyü kırsalında PKK, KCK, PYD terör örgütünün uyuşturucu tarlaları tespit edildi. Jandarma Komando, JÖH birlikleriyle güvenlik korucularının da desteğiyle kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele birimlerince 2 Temmuz Cuma günü 230 personelle Eren 4 narko terör operasyonu gerçekleştirildi. Operasyonda 15 milyon 217 bin kök kenevir, 290 kilogram toz uyuşturucu madde, 600 kök skunk bitkisiyle uyuşturucu tarlalarını besleyen 70 bin metre damlama su borusu ve 4000 metre sulama borusu ele geçirildi. Biri suçüstü olmak üzere toplam 14 şüpheli hakkında adli işlem yapıldı. Operasyonlarda ele geçirilen 15 milyon 217 bin kök kenevir bitkisinin imha edilmesiyle 350 ton toz uyuşturucu elde edilmesinin de önüne geçildi. Ele geçirilen kenevir bitkisinin uyuşturucu maddeye dönüştürülmesi halinde terör örgütünün 3,5 milyar lira finans sağlamasının da önüne geçildi.